Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel ortamında çok sık yaptığımız bir işlem, bir sütunu diğer bir sütundaki verilerle karşılaştırmak. Bu ürün kodu olabilir, isim listeleri olabilir. Tabii bunu yaparken de düşeyarayı, yani İngilizce kullanıyorsak VLOOKUP'ı ve onunla ilgili fonksiyonları kullanacağız. Şimdi hemen sizlerle bu işlemi yapmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi buradaki listeyi diğer bir sütunla karşılaştırıyoruz ve ona göre var mı yok mu ve renklendiriyoruz. İsterseniz bundan bir tane çoğaltalım ve birlikte yapmaya çalışalım. Evet, burada. Kaldırıyorum bütün koşullu biçimlendirmeleri. Temizliyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız çalışma temelde DÜŞEYARA VLOOKUP dayanıyor. Yani buraya gelip bir DÜŞEYARA yazıyorum. Bunu al, bu sütunla karşılaştır. Zaten bir sütun var. Yanlış veya sıfır seçeneği tam karşılığı anlamında ve bunu bu şekilde yapıyorum. İşte görmüş olduğunuz gibi bu burada varsa kendisi gelecekti. 0.6 yokmuş ama 0.30 olan bakalım nerelerde göremedim. Bir yerlerde var ki onun karşılığı olarak geldi. Ha, şuradaymış. Tabii birebir aynı satırda olduğundan bahsetmiyoruz. Zaten öyle olması çok daha basitleştirir işi. O zaman eğerle var mı yok mu burada bunu alıyor. Bütün burada karşılaştırıyor. Evet, aynı şekilde bir DÜŞEYARA da buraya yazarak bu burada var mı gibi karşılaştırabiliriz arkadaşlar. 1, 0, enter. Peki iyi de hani renklendirme yapacaktık? Evet, formülümüzü alıyoruz Ctrl C'ye, koşullu biçimlendirmeye gidiyoruz. Veri alanımı seçtim. Koşullu biçimlendirme, conditional format. Yeni kural oluşturuyoruz ve formüle dayalı. Use formula. Burada yazdık. Eşittirle başlar biliyorsunuz formül. Fakat bu gidip bir değeri buluyor. Varsa getiriyor, yoksa yok diyor. Bunu koşullu biçimlendirme diline nasıl çevireceğiz? Koşullu biçimlendirme biliyorsunuz şundan büyükse, bundan küçükse, eşitse gibi çalışıyor. Bunu böyle yaparsak başarılı bir işlem olmayacak. O zaman şöyle diyebiliriz. EYOKSA döndürdüğünde, yani aslında true false mekanizmasıyla çalışıyor buradaki formül. Dolayısıyla doğru olduğunda, yani bir döndürme döndürme değil de işte döndürme yaptığında, yani dönüşünün EYOKSA olduğunda şeklinde arkadaşlar, EYOKSA mı değil mi? EYOKSA ise diye onun da parantezini açarak EYOKSA ise kırmızı yap şeklinde bir çalışma.
Dolayısıyla var olanlar, burada var olanlar, olmayanlar kırmızı, olanlar da renksiz kaldı. Aynı işlemi tersini yaparak da bunun, bakın bunun tersini nasıl yapıyoruz? E yoksası ISNA bu arada arkadaşlar, DÜŞEYARA VLOOKUP işte kullanıyorsanız. Bunun tersine çevirmek de değille yapılıyor. Arkadaşlar not İngilizcesi. İsterseniz fonksiyonu da şöyle genişçe yazayım. Şeyde de paylaşırım. Problem olmaz. Evet, böyleyse de yeşil renge çevir diyoruz. Şuraya istiyorsanız kocaman yapıştıralım yazdığımız formülü. İngilizcelerinde artık siz koyarsınız. Yukarıda yazıyor. Peki aynı şeyleri bura içinde yapacağız. Bunu alıyoruz. Bu alanı seçiyoruz. Acele etmek her zaman yanlış yaptırır ama işte insanoğlu da acele ediyor her zaman. Geldik, yapıştırdık. Bunu yoksa hatası döndürüyor mu dedik. Yani burada her şeyi kullanabilirsiniz ama eşit bir true false, doğru yanlış mekanizması üretmek üzere bunu yapmak lazım. Örneklerimize bakalım, formül kullanımımıza. Şu şundan büyüktür demek zaten bir true false mekanizması ama böyle bir düşeyarayı da bir şey hata yoksa hatası verip vermediğini kontrol etmek şeklinde. Olmazsa burada da gösteririm ama sanıyorum bir problem yok. Aynı şekilde bunu da olmayanlarını kırmızı. Şu formülü kopyalayayım. Neyse Allah'tan kopyaladık da escape'e bastık. Normalde hemen kırmızılıyorum. Bu tamam. Aynısını tekrardan bir daha yapıyorum aynı alana. Değil diyerekten ve onun da parantezini kapatıyorum ve onu da yeşil yaparak yapıyorum. Yani yaptığımız şey şu aslında. Hani bunu yok olarak değil de true false'a çeviriyoruz. Yoksa diyerekten arkadaşlar. O da true false'a çeviriyor. Doğru yanlış, doğrular yani hata verenler bir anlamda, yok olanlar olmayanlar da. Bunun değili de tam tersi koşullu biçimlendirmede kullanılır. Gelelim buradaki, şimdi bunu yaptık, nasıl başka şeyler yapabiliriz? Şuralara da birer başlık koyduğumuzu varsayalım. Bunu normal filtreyi açarız Ctrl Shift L ile. İstediğimiz gibi renge göre filtreler, bunları eşleştirebiliriz, kullanabiliriz arkadaşlar.
Tabii iki listeyi şey yapmak için de hani buralardan yararlanarak da elde edebilirsiniz. Ya şunlar yan yana göreyim. Burada sıralama yapabiliriz bunlar için. Tabii sıralamada yoklar sırıtacaktır. Burada işte eğer hata yaparak if error ne diyelim olmadığına boşluk versin gibi bir düzenleme hani yaparız ya ondan sonra bir anlamda. Bunu ne için yapıyorum? Hani sıralayayım da rahat görünsün diye. Hani böyle blok blok alalım bunları bir yere kopyalayalım vesaire diye yapmak istiyorum. Bunları tersten sıraladığınızda büyük ihtimalle şeyler görecektir. Ha, özür dilerim. Hala formülden kurtarayım. Şimdi sıralayayım. Hiçbir şey kolay olmuyor gördüğünüz gibi. Ufacık bir şey bize problem çıkarıyor. Evet, bakın şu ürün başlığıydı, onu sileriz ya da başlıktı. Ondan sonra da problem yok. Ondan sonra bu elde ettiğimiz şey ne oldu arkadaşlar? Diğer sayfalarda veri olduğundan dizi formülleri onlar yavaşlatıyor. Bakın bunlar burada eşleş olanları aldık. İşte onu bir yere kopyalarız, göndeririz vesaire gibi. Aynı şekilde burada olanları olmayanları da işleyerek, yani yok sıralama filtreleme konusunda sorun olabilir. Yok yerine başka bir şeyi eğer hata if error'le kullanacağım. Ondan sonra arkadaşlar ondan sonra da onları. Ha, filtreyi niye yazdım burada? Hani aynı şekilde bu tür verilerden hani liste çıkarmak istiyorsak diye, yani biliyorsunuz yeni fonksiyon 365'in hani filtre yazıyoruz. Ondan sonra B'yi verebiliriz veya burayı verebiliriz. Ondan sonra bunun içerisinde tire geçenleri getir falan gibi bir şey olabilir mi? Ondan sonra tabii onun için şey yazmamız lazım. Bul yazmamız lazım. Arkadaşlar is number m bul search biliyorsunuz. Ondan sonra nerede? Yine burada. Yani Bu şekilde de hani onları getirebilirsiniz, sıralayabilirsiniz. Yani bu tarzda bir kullanım olabilir. Yani şunu yapmak istedim. Tamam, iki liste var, karşılaştırdık, renklendirdik. Manuel olarak gördük. Ha, bunları blok blok alalım. Hangileri eşleşiyor, eşleşmiyor bilmiyorum. Tekrardan yapılacak işlemler neyse onlara bazı verileri hazırlayalım diye düşündüm. Evet arkadaşlar, iki sütundaki verilerin ürün kodu olabilir, isim olabilir, karşılaştırılması, renklendirilmesi, sıralanması, filtrelenmesi vesaire gibi işlemleri yapmaya çalıştık. Umarım yararlı olmuştur. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.